Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Hepinizin de bildiği üzere koronavirüs salgını nedeniyle derslerimizi uzaktan yapmak durumundayız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sarf dersine. Konumuz mazi fiilin meçhul yapımı. Mazi fiili nasıl meçhul yapacağız? Sondan bir önceki harf kesralanır. Daha önde bulunan bütün harekeler dammeye dönüştürülür. Sükünler ise olduğu gibi bırakılır. Mesela örneklere bakalım. Feteha. Bunu meçhul yaparken sondan bir önceki harf olan T harfinin harekesini kesre yapıyoruz. Ve ondan önceki bütün harekeleri, zaten bir tane hareke var. Onu da dammeye dönüştürüyoruz. Son harfin harekesine hiç dokunmuyoruz. Mazi fiilde zaten son harf daima fetha olur. Onu aynen bırakıyoruz. Son harfe hiç dokunmuyoruz. Feteha, fütiha şeklinde meçhul yapılıyor feteha fiili. Yani açtı, açıldı. Ersele, ürsile. Yine sondan bir önceki harekeyi kesre yaptık. Daha önde bulunan harekeyi, fethayı dammeye dönüştürdük. Sükünü aynen bıraktık. Son harfe zaten hiç dokunmadık. Fekkera, fükkira. Mesela 5 harfli inteşera, inteşera. Sondan bir önceki harf olan şiini kesraladık. Daha öndeki iki tane harekeyi, bir tane kesra, bir tane fetha vardı. Onları damme yaptık. Sükûnu ise aynen bıraktık. Üntüşira. İnteşera, üntüşira. İnkata'a, ünkuti'a. Aynı şekilde tealleme, tuullime. Bakın burada sondan bir önceki harf olan lamı kesraladık. Daha önde iki tane fetha vardı hareke olarak. Onları dammeye dönüştürdük. Sükun yoktu burada. Dahrace, duhrice. Şimdi gabele, safera, tegabele, tenavele gibi fiillere bakalım. <clears throat> Bu fiillerde şöyle bir özellik var. Dammeye dönüştürdüğümüz, yani dammeye dönüştürdüğümüz harekelerden sonra elif kalıyor. Mesela gabele. Sondan bir önceki harf olan B'yi kesre yapıyoruz. Gaf'ın harekesini damme yapıyoruz. Fakat gaf'tan sonra elif olduğu için o elifi de dammeye uydurmak için vava dönüştürüyoruz. Gabele, gubile. Kural da burada yazıyor arkadaşlar. Buradan bakarsınız. Damme yapılan harekeden sonraki elif mecburen vava dönüşür. Çünkü elifin makabli yani öncesi fethalı olur. Dammeli olmaz. Vav'ın makabli dammeli olur. Gabele, gafın harekesini damme yaptığımız için mecburen gaftan sonra gelen elifi de vava dönüştürdük. Gabele, gubile. Safera, sufira. Tegabele ve tenavele'de de aynı şeyi yapıyoruz. Tegabele, tugubile.
Çünkü sondan bir öncekini kesre yapıyoruz. Önde bulunan bütün hareketleri damme yaptığımız için iki harfin harekesinde damme yapmamız gerekiyor. Tabi dammeden sonra elif uygun değil. Vava dönüşmesi gerekiyor. Tegabele, tugubile, tenavele, tünuvile. Bir de şu husus var arkadaşlar. Son harf ya da sondan bir önceki harf eğer elif ise bu harf yani elif, bu elif ya'ya dönüştürülür. Bu ya'dan önceki harfin harekesi kesra olmak zorundadır. Çünkü biliyorsunuz y'ye uygun harekede kesradır. Şimdi bakalım mesela tele, son harfimiz elif. Ne yapıyoruz? Bu elifi y'ye dönüştürüyoruz. Y'den önceki harfin harekesini de kesra yapıyoruz ki zaten sondan bir önceki harfi kesra yapmamız gerekiyordu. Ana kuralları burada da uygulamaya devam ediyoruz. Tele, tüliye. E'ta, yine sonu elif. Elif y'ye dönüştürüyoruz. Ü'tiye. Yukarıda ilk başta anlattığımız kurallar burada zaten geçerli. Sadece sondan bir önceki harf ya da son harf elifse onu ne yapacağız? Ona bakıyoruz burada sadece. Y'ye dönüştürüyoruz. E'ta, ü'tiye. Sonra iştera. Yani ne yapıyorduk? Sondan bir önceki harfi kesre yapıyorduk. Ri yaptık mesela. Ondan önceki hareketleri damme yapıyoruz. Sükünleri aynen bırakıyoruz. Son harfte y'ye dönüştürüyoruz. Yani yukarıda yaptığımız işleme ilaveten burada eğer son harf ya da sondan bir önceki harf elifse y'ye dönüştürüyoruz. Yaptığımız iş bu. İştera, üşturiye, salla, sulliye, istagne, üstugniye. Buralarda hep son harf elifti. Bunları hep y'ye dönüştürdük. Şimdi sondan bir önceki harfin elif olduğu yerlere bakalım. Ki bu fiiller gördüğünüz gibi ecvef hepsi de. İlk başta yaptıklarımız bu sağdaki fiiller nakıs fiillerdi. Şimdi ecvef fiillere bakıyoruz. Sara. Şimdi sondan bir önceki harf olan harf elif. Bunu y'ye dönüştürüyoruz. Ve makablini de mecburen kesre yapıyoruz. Aslında damme yapmamız gerekiyordu normalde ama damme yapınca o dammeden sonra vav geleceği için y'ye dönüştüremeyeceğimiz için y'yi harcamak istemedik ve sin'in harekesini kesre yaptık. Artık burada damme söz konusu değil. Sara, sira, gale, gıyle. Üç harfli olan bütün fiillerde böyle. Ecvef olanlarda böyle. İmtaze, ümtize.
İhtara, uhtira. Bu ecvef iftali için özel bir not yazdık arkadaşlar. Hani normalde kuralımıza göre sondan bir önceki harf olan elifi y'ye dönüştürdükten sonra daha önde bulunan harekeleri damme yapacaktık. Yani ilk harf hemze damme olacak. Üm, tize şeklinde. Normalde hani T'yi de damme yapmamız gerekiyordu ama sondan bir önceki harfi y'ye dönüştürdüğümüz için y'nin de makabli kesre olacağı için o kesre olarak kalmaya devam ediyor. Kesre oldu. Burada şöyle bir durum var. Ümtize şeklinde normalde kuralı budur. Fakat Araplar bunu daha kolaylarına geldiği için imtize şeklinde de okuyabiliyorlar. Buraya yazdık. Ecvef iftihali için sadece bu geçerli. Sadece burada ilk harf kesralı da olabilir. Çünkü dile bu şekilde daha kolay gelmektedir diye buraya da notumuzu aldık. İhtara, uhtira. Bu da aynı yukarıdaki gibi ecvef iftihali babından. İstecabe, üstücibe. Egame, ugime. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra diğer videoda inşallah alıştırmalarda yapalım.